Hepinize tekrardan merhaba. Karstik şekillerimizdeki dış çekimlerimiz bitti. Not almak isteyenler için de notlarımızın videosunu çekiyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Karstik şekiller, diğer adıyla Karst topografyası. Şimdi karstik şekiller deyince nasıl oluşacak? Hadi başlayalım. Kalker, jips, kaya tuzu ve tebeşir gibi suda kolayca çözülebilen kayaçların yaygın olduğu yerlere karstik yöre adı verilir. Karstik araziler kireçlidir. Yeraltı suyu bakımından zengindir. Neden? Geçirgen bir yapısı var. Yağan yağmurlar hop hemen toprağın alt kısmına geçiyor. Bu da oranın yeraltı suyu bakımından zengin olmasına yol açıyor. Suyu gördüğü zaman eriyor. Eridiğinden dolayı da kimyasal çözünmeye uğruyor. Önemlidir. Peki karstik araziler en fazla nerede görülüyor ülkemizde? Akdeniz bölgesinde. Unutmayın. Şimdi bizim Akdeniz bölgesinde karstik araziler görülüyor ama karstik yapı dediğimiz zaman iki yapı ortaya çıkacak. Bir kireç taşı yani kalkerli, bir de jips bakımından zengin olan yani alçı taşı bakımından. Nerelerde görülecek peki bunlar? Antalya, Mersin, Muğla, Konya zengin. Ne bakımından? Kireç taşı ya da kalker bakımından. Jips bakımından zengin olan yerlere baktığımız zaman ise Sivas, Çankırı, Kayseri ve Erzurum diyeceğiz. Bu önemlidir. Lütfen unutmayınız. Hadi o zaman bir de karstik aşındırma ve biriktirme şekillerine bakalım. İşte aşındırma şekilleri. Labya dolin uvala polye. Tekrar ediyorum. Labya dolin uvala polye. Bunlar en küçükten en büyüğe doğru arkadaşlar. Düden Körvadi mağara obruk. Düden Körvadi mağara obruk. Biriktirme şekillerine baktık. Sarkıt dikit sütun traverten. Tekrar ediyorum. Sarkıt dikit sütun traverten. Sarkıt dikit sütuna damla taş adı da verilmektedir. O zaman hadi başladım. Şimdi karstik aşındırma şekillerinden en küçüğü labya ile başlayalım. Arkadaşlar labya en küçük aşındırma şekli. Bunun boyutları 1-2 santim ile 1-2 metre arasında değişebilmektedir. Bakın bir yeryüzü şeklimiz var burada. Buradaki kayaçlar eriyebildiğinden dolayı şurada kayacımız aşınmış ve bir açılma meydana gelmiş. İşte bu şekilde oluşan yapı labya olacak ve en küçük aşındırma şekli olduğunu unutmayın. Labyaların genişlemesiyle beraber ortaya çıkan şeklimize de dolin adı verilir. Dolinler de 2 metre ile 10 metre arasında değişebilir.
Dolinler biraz genişleyecek. Genişlemesiyle beraber ortaya çıkan şekilde uvala olacak ve en büyük karstik aşındırma şeklim polye ya da karstik ova. Şimdi yağışlı dönemlerde bu ovaların üstü arkadaşlar suyla doluyor. Suyla dolduğundan dolayı da göl ova adı verilebiliyor. Ülkemizde karstik ova var mı? Olmaz mı? İşte onların kodu da Takkem. Unutmuyorsunuz, ovalarda gelecek karşınıza. Biz Acıpayam Ovası'nın videosunu çekmiştik. Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı, Muğla ovaları bizim karstik ovalarımıza örnektir. Bir de Denizli Tavas Ovası da karstik ova olarak literatüre girecek. Devam ettim. Şimdi tektonik delta ovalarına göre polye ovaları biraz verimi düşük. Tarım yapılıyor ancak verim niye düşük? Çok basit. Çünkü buradaki toprak geçirimli. Yani sulama yaptığım zaman suyu hemen nereye geçiriyor? Alt tabakaya. Bundan dolayı da su tutmuyor bu. Bu da ne oluyor? Verimin düşmesine yol açıyor. Düdene baktık. Su yutan ya da su çıkan. Normalde akan bir akarsuyumuz var. Bir anda ortadan kayboluyor. İşte o suyun kaybolduğu yere su yutan. Belli bir zaman sonra su tekrardan çıkıyor. Buraya da su çıkan adı verilmekte. Kör vadi ne peki? Kör vadi, vadiyi oluşturan akarsuyun bir düdenle yer altına indiği, bu nedenle çıkışı olmayan vadi. Aslında aynı ne gibi? Su yutan gibi. Su giriyor ama nereden çıktığı belli olmayan vadiler. Mağaraya baktık. Mağarada Kaklık mağarasına gittik. Acıpayam mağarasına gittik. Keloğlan mağarası daha doğrusu. Mağaralar yer altındaki oluşan boşluklardır. Eğer bu mağara birden fazla mağaranın birleşmesiyle oluşuyorsa oradaki alanlara da galeri denir. Ülkemizde en bilinmiş olan mağaralar Damlataş, Dim, bunlar Alanya'da. Karain Mağarası Antalya'da. İnsuyu Mağarası Burdur'da. Burada yazmadığımız Ballıca Mağarası Tokat'ta. Bunlar bilinmiş önemli turizm merkezleri. Aynı zamanda buralar turistik açıdan da değerli. Obruğa bakıyoruz. Obruk mağaraların çökmesiyle beraber oluşan geniş çukurluklardır. Bizim ülkemizde son zamanlarda Konya Ovası'nda, Obruk Platosu'nda da obruklar meydana geliyor. Neden peki?
Çünkü son zamanlarda yeraltı, sondajla yeraltı sularını tüketiyoruz. Tüketmemizle beraber yerin altında boşluklar meydana geliyor ve bu şekilde hop üstteki zemin ne oluyor? Çöküyor arkadaşlar. Bu da yeraltı sularını bilinçli kullanmadığımızın göstergesi. Belli bir zaman sonra elimizdeki o düzlük tarım alanlarını da yok edeceğiz. Hadi örnek verelim obruklara. En bilinmiş olan ne? Silifke yakınlarında olan cennet ve cehennem obrukları. İkinci büyük Türkiye'de Denizli Tavas yakınlarındaki Gümüşdere obruğu. Biz de videomuzu burada çekmiştik sizin için. Bunlar turistik açıdan önemli. Her yıl bu alanlara ne yapıyor? Turistler ziyaret etmekte. Karstik biriktirme şekillerimize bakalım. Kalsiyum karbonatlı sular ne oluyor? Erimiş halde bulunuyor. Daha sonra bunun çökelmesiyle oluşan şekillerdir. Nasıl oluşacak? Mağaraya gittiyseniz görmüşsünüzdür ya da çektiğimiz videoda görüyorsunuz zaten. Mağaranın tavanlarında aşağıya doğru sarkan kısma sarkıt. Tam karşısında tabanda üstte biriken şeye dikit ve daha sonra sarkıt ve dikitin birleşmesiyle ortaya çıkan şekle de sütun adı verilir. Bunların oluşabilmesi için yüzyıllar gerekiyor. Kısa zamanda oluşmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı mağaralara gittiğimiz zaman bazı kişiler bunları kırmaya çalışıyor. Lütfen böyle şeyler yapmasınlar. Kamu spotunda geçmiş olduk. Mağara tavanlarının çökmesiyle çöküntü depremler meydana gelir arkadaşlar. Ama bu çöküntü depremler can ve mal kaybına çok fazla yol açmaz. Neden? Çünkü o bölgelerde çok insan yok da ondan dolayı. Hadi geldim son karstik biriktirme şekline, travertenler. Traverten deyince eminim hepinizin aklına Pamukkale gelmiştir. Hadi bakalım. Yeryüzüne çıkan suların içindeki kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşmuş basamaklı şekillerdir travertenler. En bilinmiş olanları Denizli Pamukkale ve Karaait travertenleridir. Bunlar Pamukkale için söylüyorum. UNESCO koruma altında olduğundan dolayı her yıl binlerce turistin geldiği, ekonomik değeri olan mükemmel bir doğal güzelliktir değerli arkadaşlar.
Ve son olarak Türkiye'de görülen karstik şekiller nerelerde görülüyor? İşte kireç taşı ya da kalkerin yaygın olduğu yerler Akdeniz kıyıları, Mersin Muğla arası, Konya ve Şanlıurfa'da görülüyor. Jips ya da alçı taşının yaygın olduğu yerler de Çankırı, Sivas, Kayseri. KPSS sınavında sorulmuştu arkadaşlar. Jipsin yaygın olduğu alanlar. Videomuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Bu videolar sizin için faydalı oluyorsa lütfen kanala abone olun. Beğenin, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.